Sezonun yeni ustaları. İkinci sezon. Bölüm bir, bölüm iki. Ninja'nın başlangıcı. Huu. Başım. Önüne baksana. Asıl sen bak. Alev kafa. Yeşil surat. Çocuk gibi ejderha kıyafeti var tişörtün üzerinde. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsin? Usta Lloyd'un kızıyım ben. Loina. Ben de Kay'ın oğlu Kairu. Kay mı? Sen onun oğlu musun? iki yüz sene önce ortadan kaybolan ben Loina. Yeşil. Bu arada affedersin sana bağırdığım için. Kairu. Sen de Lord Garmadon'un olsun herhalde. Yeşil Ninja'nın. Doğru. Sen nereye gidiyordun? Ninjago Lisesi'ne. He tamam. Bu arada affedersin sana çarptığım için. Şey değil. Bu saçma ilk kere bakarken dikkatim dağıldı. Saçma mı? Ne saçması? Usta, Usta Zey'nin heykeli o. Bir Android'in Usta Zeyn insan değil de robot muydu? Evet. Altında yazıyor. İnsanlar ve robotlar arasındaki barışı sağladı o. Gidelim. Jorun! Popçu da hile yap. Alt tarafı PUBG'da hile yap. Bir yerlerden ses geliyor. Hemen gidelim. Tamam. Jorun beni rahat bırak. Hı. P U B G'de hile yapan adama hile yapmadım. Sen kaybettin işte. Senin bu beceriksiz arkadaşların. Tutma beni. Döverim ben bunu, döverim. Ben de ağzını burnunu kıracağım ben bunun. Jorun. Na, aman Nigel. Ya sakin sakin oturup dayağını yersin ya da bunu zor yollarla halledebiliriz. Aracını öde. Tutma beni. Kimse seni kurtaramaz. Elimdesin. Jorun. Jorun abi ne yapacağız bunun? Onu rahat bırakın. Abi kız bize laf soktu. Bu kim yahu? Sen buralı değilsin herhalde. Yeni geldin herhalde. Rahat bırakın çocuğu. Rahat bırakmazsam ne olur? Şimdi ben seni dövmezsem. Ulan! Tutma beni.
Bittiniz siz. Adamlara geleceğim. <laughs> Heh. Nasıl bunlara karşı gelmiyorsun? Kuzen. Kuzen mi? Sen Nigel'ı tanıyor musun? Evet, arkadaş mısınız? Hayır, sadece dostuz. So. Kuzen. Sen Amerika'daydın hani? Ninjago. Annem Salzburg şirketinde sponsorluk almış. Ben de buraya geldim işte. He, tamam. Kaç gün burada kalacaksın? Hayatımın sonuna kadar. He, ben de Jordan'ı yine onun andaval arkadaş, onun keriz arkadaşları yine beni sıkıştırıp P U B G'de kendimi intikam almak istiyorlar. Ulan Nigel, hiç değişmemişsin. Değişmedim. Hala komiyim ve karizmam var. Lise, Ninjago Lisesi'ne mi kaydoldun? Evet. Tamam. Ben seni oraya gezdiririm. İşte burası da koridor. He. Baya baya değişik gelmiş. Evet. Kızlar ondan sonra ben de dedim ki kuzen ne yapıyorsun? Kayru sen de ne zaman geldin Ninjago'ya? Buraya taşınıyorum yani. Abla buraya taş... Kızım buraya taşınıyormuş. Sen sus be. Oyun bağımlısı. Oyun bağımlısı değilim. Oyun ustası diyeceksiniz bana. Bu... Ne? Konuştuğu erkek kim? Kimsenin yine amla konuşamaz. Abi hemen Nigel'a sorgulatayım mı? Sorgulat. Ama bilgi istiyorum. Erkek arkadaşı döverim. Abi o bizim bizi dövdü. Bizi dövdüyse bize neler neler yapar. Doğru ya. Babamın adamlarıyla geleceğim. Döveceğim ben bunu. Kolun oğlunu hiç kimse dövemez. Nigel, Nigel. Şoner ne oldu? Yine beni dövecek misin? Hayır. Bu kırmızı kafalı çocuk kim? Okula yeni gelen. Hani bu benim ağzımız, ağzıma uçan tekme atan. Ama o Yunan sevgilisi Joran abi bunu adamlarıyla dövecekmiş. Oo, sizin haberiniz. Lan sakın yapmayın ha. O benim kuzenim. Kuzenim mi? He. Oh be. Joran cidden mi? Evet. Annemin abisinin çocuğu o. Yani kuzenim. Ulan bu kadar keriz misin? Seni çıkışta döveceğiz oğlum. Arkamda kuzenim var. Boksör o. Boks biliyor. Amerikalarda geldi. Savaşta konusuz usta. Jordan abi bilgi getirdim. Ne olur Soner? Kuzeniymiş abi. Oh.
Amerika'da herhalde o kadar okuldan atıldım ki şaşırdım. Neymiş efendim? Haksız yerine birini dövmüşüm. Haklı yere dövdüm. Kızım ben bu robot çok zeki. Ben bunu dolaba sıkıştıracağım. Tamam. Lan ne bakıyorsun? Yara dolabı. Sana ne ya? Ah. Tahmin edeyim. Yine dolaba sıkıştırılacağım. Bak bu da Zina. Kendisi Pixel'in kızıdır. Haberin olsun. Robot yani. He tamam. Şu ikisi kim konuşan? Onlar da Caner ve Sona. Tamam. Sınıfım nerede ki? Sınıf mı? Ne sınıfı? Sınıf değil ki. Grup topluluğu çalışıyoruz biz. Nasıl yani? Yani demek istediğim şu. Sınıflar yok yani. Öğren dört yani şöyle dokuz dokuzlarlık grup yani. Dokuzlarlık grup grup sınıflar. Dokuzlar grup haline giriyoruz derslere yani. He, dokuzlarlık grup mu? Evet. Okula gitmeden önce katılacağın grup kağıdına bakmadın mı? Hayır. Ben bakıyorum. Hmm. Yine aynılar. Burası Jordan. Gina. Ben. Zina. Sonra ve Caner ve sen de bizim gruptansın. Ha, yani ekip grup, ekip çalışması gibi yani. Evet. Şimdi zil çalar. Hadi sınıfa gidelim. Tamam, beni de bekleyin. Derse gelebildik. Çabuk oturun yerinize. Tamam. Sen de Kayro olmalısın. Evet. Hmm, tamam. Yanının yanına, Loyna'nın yanına geç. Ben de geldim. Çıkan sonra. Bir şey sonra gelebilirim. Beni bekleyin. Ben de yerime geçeyim. Bugün sınav mınav yok. Oley! Beyinsiz. <laughs> Kardeşime kim? Ben sadece beyinsiz diyebilirim ikizime. Bugün Ninjago kötülük sergisine gideceğiz. Oley! Bu neye seviniyor lan Canır?
Tamam, herkes servislere. İşte geldik. Karşınızda Ninjago'nun eski kötüleri. Usta Chen, Kazu, Moro, Kritor, Peter. Bu yılan lan. Peter yılan mı? Ben Medusa olmasını bekliyordum. Sus! Dersine konuş. Sınavı burada yapacağım. Kalem kağıt yok hocam. Tamam. Sınavlarda bu kötülerin nasıl var, var oldukları ile ilgili sorular yapacağım. İlk öncelikle Peter. Sonra yine bana kopya ver. Çalışsaydın. Bak seni dolaba yine kapatırım. Tamam tamam. Peter yılanların yılan. Peter iki yüz yıl önce yılandı. Ve serpantinleri intikamını almak için büyük krokodili serbest bırakmayı planlıyordu. Tüm kabileyi bir araya getirerek. Doğru. yüz. Usta Chen'in planlarını... Tamam. Sınav bitmiştir. Ne çabuk ya bu. Bizim bu hoca çok kısa yapar sınavları. Her gün her gün kafeterya kahve içmeye gider. Ben kahve içmeye gidiyorum. Bu be. Biz. Bu heykel ne? Çok tuhaf bir heykel. Bana da bir tuhaf geldi. Bu da. Hmm, ne ki bu? Hmm, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bu ne? Oğlum. Heykeli yumruk atacağım. Canın canlı olabilir, manken olabilir. Saçmalama lan. Oğlum gerçek gibi bıyıklar. Çeksem acır. Baba, heykeller canlandı. Kaçalım. Heykeller canlandı. Bu canlı. Usta bu. Usta Lloyd bu. Ha, tamam. Korkudan kafam karıştı. Yine ya bu korkudan kafam. Bıyıklarımı çekme. Hoşuma gitmiyor. Tamam. Oh, nasıl? Yine mi aynı şey? Her buraya geldiğimizde heykel kılığıyla. Ne yapayım? Geçenki heykelleri boyatacaksın. Ne yapayım? Grafiti bence eğlenceli. Bu da Usta Lloyd. Siz de Usta Lloyd olmalısınız. Evet. Ninjaların ustasıyımdır. Hızlandırılmış ninja kurslarım, kurslarımız başlamıştır. Bunu bildirmek istedim. Şimdi ben gittim. Pazara gideceğim daha. Ninja sırt bombası. Siz görünmedi. Son kanalımıza videomuzu beğenmeyi unutmayalım.